Hadi ben spor yapmaya gidiyorum.
Ben de geliyorum abi.
Ya hadi gel gel. Uf, buna bir çare bulmam lazım.
Hadi abi ya, bırak hızlı ol. Hadi abi ya, neden hızlı olmuyorsun?
Geliyorum abim, geliyorum. Hadi koş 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 sen.
Baksana abi bana ne kadar hızlıyım. Koş koş. Abi niye gelmiyorsun?
Ne yapayım abim? Tek böbrekli bu kadar. Neyse sen iyi ol da ben dayanacağım bir şekilde.